Merhaba arkadaşlar, bugün yeni kanalımda <laughs> sesim bozuk, Allah kahretmesin. Evet arkadaşlar, bugün yeni kanalımda hiç sevmediğim kanal açma şeyinde. Bu arada arkadaşlar kendi isteğimle açıyorum, sonra o kanal açma isteğim gidiyor. Her neyse. Şimdi arkadaşlar bugün yeni kanalımda ilk uzun videomla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda Aykut Elmas 2016 Ağustos Vine'larını izleyeceğiz. Ben izledim, bayağı beğendim. Siz de izlerseniz beğenirsiniz inşallah. Hadi bakalım geçelim videoya.
Lan aşkım ne yapıyorsun? Kim? Ha, babası mısın? İyi, kızına söyle telefonu yanına alsın. Erkek arkadaşı ben. Damadın yani. Sana mı soracağım lan nasıl konuşacağımı? La kapat şunu. Allah Allah.
<laughs> Aykut Elmas.
Ay çok mu sert oldu ayol? Uzun yıllar önce çok uzak bir krallıkta uyuyan güzel ismin
Bir saniye arkadaşlar. Gelmem gerekecek. Evet arkadaşlar geri geldim. 2 dakika bir şey halletmem gerekti de özür diliyorum. Her neyse.
sesi uyandırmış
Pardon. Geri aldım.
fakat başarılı olamamışlar. Ülkenin dört bir yanından gelen yakışıklı değil ama sempatik delikanlılar prensesi uyandırmaya çalışmışlar.
Sessiz oluyorum bu arada arkadaşlar. Konuşmak istemiyorum ki videoya odaklanabilirsiniz yani. Hadi bakalım.
Güzel prensesi öpmüşler, öpmüşler, öpmüşler. Prensesin ülkede adı çıkmış fakat prenses yine de uyanmamış. Tam her şey bitti derken bir mahalle düğünü her şeyi değiştirmiş.
Allah'ın işine bak.
Ya bu ne sabahın köründe açmışlar bangır bangır müziği, ben dinlemek zorundayım.
<laughs>
Evet abi buyur.
Fazla komik değil ama ya insanın gülesi geliyor ya.
Cırt bu. Başka ne var? Abi istersen sen şu koyunun tadına da bir bak. Tam yağlı. Sevmedim. Başka var mı? Abi bir de böyle bir şey var. Ezine diyorlar adına. Yeni gelmiş.
Ezine diyorlar abi bak.
Bak bu iyiymiş ha. Sen bize bundan 250 gram ver. Tamam.
Harbi ezine peyniri iyidir ya.
Abi 300 gram geldi.
Gerçekten de ben severim.
Sorun olur mu? Olur, sorun yok. Buyur abi şöyle. Eyvallah. Oğlum parayı ver. Buyur abi, param burada. Ödemeyi kasaya yapıyoruz abicim. Annem dünyadaki en önemli kurumun aile olduğunu söylerdi.
Ne alaka var? Bu arada orada ben sürekli o Vine'e denk gelmişimdir. Ama ne olduğunu bir türlü anlayamadım arkadaşlar.
Haklı ya da haksız her
Yani orayı anlayamıyorum bir türlü. Ödemeyi kasadan yapıyoruz diyor ya. İşte yani orayı anlayamıyorum.
olayda arkamda dururdu. Bu kumanda niye çalışmıyor? Bilmiyorum valla baba, haberim yok benim. Bu kumandayı kim bozdu yine?
Vallahi benim haberim yok. En son Aykut'un elinde gördüm kumandayı.
Ne zaman gördün anne? Bu evde hiçbir şey sağlam kalmayacak mı? Kaçıncı bozulan kumanda bu ha? He? Vallahi ben bozmadım baba.
Tamam bey, sakin ol, yaptırırız. Aykut hadi sen çık arkadaşlarına gez biraz hadi.
Gel lan. Ben yapmadım diyorum.
Aykut kaç.
Babamın bana inanmaması için bir sebep vardı.
<laughs>
Çünkü bunu benim iyiliğim için yapardı.
Koş! Koş yavrum! Koş!
Sana inanıyorum.
Ağzına sıçacağım baba!
<laughs> Bu gerçek.
Bu sene matematiğin bok gibi gelince sana bir tane özel hoca tuttum.
<laughs>
Özel hoca mı? Evet, seneye sınavım var. Haftada 2 gün gelip sana matematik anlatacak.
Pov hayaller.
22 10. Şekli çizdin mi Aykut?
Çizdim hocam.
Güzel. Bir de kosinüsü almamız lazım. Çünkü kosinüsü almazsak kosinüs küser.
Alalım hocam.
Sonra da bölme işlemi yapacağız.
Nasıl?
Çok basit. Ters çevirip çarpacaksın. Çarpacaksın.
Şekli çizdim hocam. Az yaklaştır oğlum, göremiyorum ya.
Ya ne alakası var?
Buyurun. Ha tamam. Şimdi ona bir tane yukarı dikme indirsen. Dikme. Tamam indireyim hocam. Ha, gerisi basit zaten. Formülü uygularsın. Ben balkonda bir sigara içip geleyim.
Merhaba. Merhaba.
Hayaller ve gerçekler.
Hanımlar hoş geldiniz.
Aa, gerçekten biliyor.
Ya, yeni geldiniz ya ondan dedim yani. Sizin falınıza mı bakılacak?
Aa, nereden bildiniz? Aa, nereden biliyor?
Arkadaşta fincan yok, sizde var, o yüzden dedim ya. Verin.
Ha, buyurun. Aa, ben şu an gerçekten şok oldum yani.
Demek kahve içtiniz ha?
Aa, vallahi bildi.
Sen terk edildin değil mi?
Aa, bu nasıl bir... Orada mı gördün bunu?
Yok burada görmedim. Senin salaklığından belli. Ne bu ya? 30 lira verdin 200 liralık ooo her şeye o diyorsun ya.
İnanmıyorum, her şeyi biliyor.
Oo her bu aa bak telve yok. Telveyi içmiş. Acı acına mı geldim falcıya?
İnanmıyorum, yemek yemediğimizi falan biliyor.
Hayatım hadi bugün arkadaşlarınla dışarı çık. Hayatım sen ciddi misin? Evet, evlendiğimizden beri zaten çıkmıyorsun. Bir kereliğe mahsus sana izin veriyorum. Hadi bugün çık. İyi çıkayım bari.
Bağcık bağlamayı unuttum.
En son ne zaman ayakkabı bağladığımı bile hatırlamıyorum. Dışarısı o kadar değişmiş ki her yerde yüksek binalar var. Nasıl yaşayabiliyorlar bu kadar yüksekte? Hayat o kadar hızlı ki insanlar sürekli bir yerlere yetişmeye çalışıyor.
Zekalı.
Sanırım bu hayata tekrar alışamayacağım.
Hayatım ne yapıyorsun? Sen dışarı çıkmadın mı arkadaşlarınla?
Bildirim geldi.
Yok yok çıkmayacağım hayatım. Ampul patlamış da onu değiştiriyorum ya bir şey yok. Bunu bize yalan söylemeden önce düşünecektin aşağılık herif. Alo. Adamın işini bitirdim patron. Ama ortalık fena battı. Buraya acil birini göndermen lazım.
Sakin ol. Elimdeki en iyi adamı oraya gönderiyorum.
Tamam. Bekliyorum. Ablacım cesedi temizledik ya yeter artık.
Evladım elimdeymişken şunları da toplayıvereyim çamaşırlıkta, durmasın böyle.
Ya polisler gelecek.
E dağınık mı kalsın ortalık? Bekle 2 dakika, hem ayıplar polisler, öyle olur mu ele güne?
Allah'ım yarabbim.
Herif kendini öldürdü birader. Ünlü adresi bulamayanı
Bak sevgilisinden ayrılmış arkadaş gibi konuş çocukla.
Ünlü adresi bulamayanı karşılamaya giden geliyor.
Tamam ya, anladım. Kanka bırak telefonu da biraz konuşalım ya. Kanka? Bana mı dedin baba? Aynen moruk, sana diyorum. Hatun'dan ayrılmışsın. Aynen peder, canım çok sık. Peder mi ya? Yani seviyorsun, değer veriyorsun. Şu gelen duruma bak abi. Boş ver bu oğlum yani, çok takma kafaya, daha neler gelir gider ya. Ya evde dört duvar üstüme geliyor yani. Şöyle çıkıp kafayı falan dağıtsak kendime gelirim. Aynen ya, çıkalım hadi kafa. Oha lan, o kadar da değil. Ya anne baba bak yemin ederim kaçıncı söyleyişim bu.
<laughs> Pov değişim şekli.
Yok kimse yok. Yapma oğlum, 25 yaşındayım, üniversiteye gidiyorum ve kız arkadaşım yok ha. Bu hikayeye kimseyi inandıramazsın. Hadi bize bir iki isim ver. Oğlum söyle, vallahi dalga geçmeyeceğiz. Ya neden yalan söyleyeyim size? Yok sevgilim falan. Pekala. Neydi şu kızın adı? Nur Sultan. Nurbanu, Nurbanu. Hah, Nurbanu.
Dursun mu demişti o?
02.30'da telefonla aranmış, 04.15'te kapatılmış. Buna ne diyeceksin?
Dursun mu demişti?
Ya normal bir arkadaşım. Normal arkadaş mı? Hanım hiç gece üst komşumuz Meryem'i arayıp 1 saat 45 dakika telefonda öylesine konuştunuz mu? Yo, hiç yapmadım öyle bir şey. Avukatımı istiyorum. He, kız hukuk mu okuyor?
Aynen aynen.
Peki şu bizim uzak akrabamızın kızı Merve. Anne bu bahsettiğin ismi ilk defa duyuyorum. He. Bir tanış, çok güzel kız, çok seversin efendi hem. Bak bu çocuk kesin sigara falan kullanıyor. Bence de kesin içiyor bey. Sen şöyle sağlam bir kız buna. Öyle bağırarak döverek halledilmez bu iş. Sen çağır, düzgünce anlatırım ben. İyi. Aykut gel bir baban çağırıyor. Efendim anne, ne oldu? Merhaba, ben sigara. İnsanların parasını harcar ve akciğer kanseri yaparım. En sevdiğim arkadaşım alkoldür. Merhaba, ben alkol. Kötülüklerin anasıyım. İnsanları sarhoş edip kaza yaptırırım. Ya ne kötülüklerin anası, sen benim annemsin baba. Sigara falan içmiyorum, yapmayın şöyle şeyler ya. Merhaba, ben yalancılık. Kandırmakta birinciyim. En çok anne babaya söylenirim. İnsanların hayalleriyle oynayıp...
<laughs> Haha, gülüşüme bak ya.
Hanım, sen bu bilgisayarın şifresini biliyor musun? Ben açamıyorum bunu. Yok ben bilmiyorum şifreyi.
Yalancı gülüş arkadaşlar.
Aykut'u çağır açsın. Hayır, bugün o odadan çıkmayacak o. Git sor madem, ben ne bilirim şifresini, ben yemek yapacağım.
<laughs> Zincire bağlanmış. <laughs> Şuraya bak ya.
<coughs> Sanırım birinin bana işi düşmüş. Doğru mu baba? Bu bilgisayarın şifresi ne? Beni odaya kilitleyen adama neden yardımcı olayım ki? İt herif, arabayı vurmasaydın. Kazaydı baba, istemeden oldu. Ama bunu zaten sen biliyorsun. Bu ailedeki herkes sanki sana maddi zarar vermeye çalışıyormuş gibi geliyor. Bunun da yanlış olduğunu biliyorsun ama kabul etmiyorsun. Sen şifreyi söylüyor musun, söylemiyor musun? Parasını sen verdin. Bilgisayar da senin. O halde şifreyi kendin bul. Ulan sana minnet edeceğime gidip bilgisayarcıya yaptırırım.
Baba, baba tamam söyleyeyim de çıkart artık. Vallahi sıkıldım ya.
<laughs>
Şu omzuma doğru ya bak.
Buralar değil mi baba?
Ez kulunçları iyice.
Yine yalancı gülüş yaptım bu arada.
Ez, ez.
Baba, akşam arkadaşlarla kalayım mı ya?
Niye kalıyorsun? Evin yok mu senin, Allah Allah? Kal işte evinde.
Ya baba muhabbet ediyoruz zaten. Hadi kalıvereyim be.
Yok yok kalamazsın. Hayır olmaz yok.
Ya Allah'ım.
Ha işte oraları bastır bas. Lan bu en son yaptığın hareket ne için geç?
5 noktalı uyku tekniği baba. Ben arkadaşlara gidiyorum. İyi uykular.
<laughs> 5 nokta yüksek. <laughs> Ya Allah'ım ya. Yine sahte gülüş yaptım bu arada arkadaşlar. Her gülüşüm sahte ya.
Anne sen söylesen bir şey demez. Yok vallahi ben söyleyemem babana. Ya sen söylersen kesin izin verir babam. Hadi ne olur canım annem. Öf iyi tamam. Bekle burada. Ben babana sorup geleyim.
Arkadaşlar köpekler ağlıyor bu arada.
Yaşa be annelerin en güzeli hadi.
<laughs> Köpeklere bağırasım geldi şu an.
Hadi anne al şu izni hadi ya. Abi babam bu koliyi sana gönderdi. Allah Allah ne var ki bunun içinde ya? Biz ne diyoruz adam koli gönderiyor Allah Allah.
<laughs>
Anne! Şşş, bağırma. İzin vermiyor oğlum baba. Vallahi bak. Bak bu eziyeti en net yaşayan düğünden bir gün önce kına olur ya.
Kendisini mi göndermiş? <laughs> Bak bu gerçek değil.
Kına bitmiş. Düğün gününün sabah kahvaltısı. Sofraya simli topuzu bozulmadan gelen kadın. Bak sofrada böyle bir yaratık var. <laughs> Evet teyze burası çok sıcak yani. Almanya hiç bu kadar sıcak değil. Bir de artı burada nem çok fazla yani. Gamze biraz daha baklava yersen getireyim. Teşekkürler Aykut, yemeyeceğim daha fazla sağ ol. Teyze anca park edecek yer bulabildim arabayı, öpeyim elini. Sağ ol yavrum, geç otur bak şöyle. Aykut bak Gamze'nin nişanlısı. Kardeşim bayram mübarek olsun.
Aykut abi zor. Aga be.
Rahatsız mı arkadaş? Oğlum hoş geldin desene. Aykut iyi misin?
<laughs> Aykut.
Aykut! Aykut! <laughs> Allah mesut etsin Gamze bacı.
Aykut.
Allah'ım yarabbim ya baba bak iyice yavaşladı bu telefon.
<laughs>
Değiştirelim artık ya. Sen laftan anlamayacaksın değil mi? Bak yavrum. Bu zamana kadar sana aldığım yeni telefonlarla küçük bir cep şop açıp zenginliğin hayalini kurabilirdim. Ama sen hala utanmadan gelmiş yeni telefon istiyorsun. Bunu bize neden yaşatıyorsun? Sana yeni telefon alamam.
Neden yapıyorsun Aykut?
Bunu artık alım. Yeni telefon yok sana. Bunu anla. Annen haklı. Bu evde senden başka yaşayanlar da var.
Annemin babamın laflarıyla yazdığı şarkı.
Bu kadar bencil olma. Mesela kardeşin. Sürekli senin eskilerini kullanmaktan bıktı. Artık sıra onda. Sıra onda, sıra onda, sıra onda, sıra onda, sıra onda. Oh yeah. Aynı be Faruk, ne yapalım?
Ya.
Aykut sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Aykut?
Aykut abiye ne oldu? Efendim? Eskiden diyorum abi diyordun, ona ne oldu? Abi 18 olduk artık. Bak şimdi sen benim gözümden yere acil bir iniş yaptın. Şimdi sen 16 yaşındayken biz kaçtık? 23. Şimdi sen 18 oldun. Biz kaçız? 25. Arada bir değişim görebiliyor musun? Göremiyorum abi. Ama ne hikmetse ben çok görüyorum. Doğru Aykut abi. Sen nasılsın? İyi be kardeşim, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Babacığım ben arkadaşlarla tatile gidebilir miyim?
Po benim değişim hızı.
Arkadaşlarınla başınızda büyük olmadan. Ya ne olacak baba, kaç yaşında adamız şimdi, 3-4 günlüğüne gidip gelelim yazlıklarına. Sen istiyor çocuğu canlı görmek, getirecek 2 milyon dolar.
Yolda kaldım abilem, Allah rızası için lütfen.
Allah baba ne yer düşünüyorsun ya?
Bu ne oğlum? Abi işlek yere koymadığınız için 2 lira toplayabildim. Yalnız burada 1,5 lira var.
Lan sütçü kornaya basıyor ya.
Evet, 50 kuruşa da su aldım, helal et. Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan şarj aleti? Doktor! Al bunun böbrekleri, paranın üstünü öyle tamamlarız. Derhal bak. Gözlerimi kör ettiniz, böbreği almayın bari. Lan benim maaşım 3000 lira, nereden bulayım 2 milyon dolar? Ne 2 milyon doları baba? Yok sana demedim oğlum. Yok gidemezsin, başınıza bir şey gelir.
Evet, şimdi küçük kardeşin sabah erken yola çıksın.
Babamın düşündüğü şeylere bak ya.
Antalya'dan kuzeye Konya'ya devam etsin. Benim makine şekerlerini de unutmasın, özellikle söyle. Sonra Konya'dan da Afyon Eskişehir yoluyla Kütahya'ya öğlen 3 gibi varır.
Ne makine şekeri ya?
Saat 3 gibi. Tamam anne, not aldım. Abim ne taraftan gelsin?
Abin kesin yine eşiyle tartışmıştır bu bayram niye bizimkilere gitmedik diye. O yüzden Bursa yolunu kullanmasın. Dağlık, tehlikeli. Ankara yolu üzerinden batıya devam etsin. Saat akşam 6 gibi Kütahya'da olur.
Anladım ama yol 1,5 saat uzayacak. Babaanne, halamlar geldi, ne yapalım?
Tamam yavrum, bahçe kapısını açık, arabayı park etsin.
Tamamdır. Anne! Open the gate!
Ne alaka?
Bugün günlerden ne hayatım? Pazartesi. Ne pazartesi? Haftanın birinci günü.
<laughs>
5. yıl dönümümüzü de unuttun hayatım, bravo sana.
Ama doğru söylüyor.
Kusura bakma bir tanem. Doktora gittim de bugün ben de hastalığımı öğrenince hala onun şokundayım.
Haftanın birinci günü. <laughs>
Ne hastalığı? Memento diye bir hastalık. 7 milyarda bir görülüyor. 15 saniyede bir her şeyi unutuyorsun. Bu yılki bahanem bu yani. Ne bahanesi? Unutmana sebep olan hastalık. Ne hastalığı? Kusura bakmayın, ben sizi tanıyamadım ama umarım rahatsız etmemişimdir. Ne zamandır buradayım, böyle kendi evim gibi oturdum, kusura bakmayın gerçekten.
Ciddi galiba.
Ben sana su getireyim bir tane. Sağ olun, zahmet olmasın size. <laughs> Baba şu videoyu izlesin Allah aşkına, çok komik, sabahtan beri.
Yırttık vallahi ben yırttık.
Ver bakayım. Bu tabaklar konur mu misafir oğlum? Başka tabak mı var anne? Ha doğru. Anne bir de sen baksana. Ver bakayım. Var anne. E bitti bu.
Şu anda gülesim geldi.
E bu kadar çünkü. E çok kısa. Ya anlamadım demiyorsunuz da. Şş bak bak. Temel, Alman, İngiliz bir gün uçaktalar, Fransa'ya gidiyorlar. Ya baba yıllardır Temel vize alıp yurt dışına çıkıyor ve buna gülüyorsun ya. Ya bir dinle lan. Neyse Alman uçakta osuruyor. <laughs> Ben doydum. Size afiyet olsun. Ya yesene şunlardan oğlum.
Ya buna bu kadar <laughs> gülmüş olamam ya.
Annen yapmış o kadar, sen genç adamsın ye. Baba vallahi çok yedim yeter.
Ya buna bu kadar gülmüş olamam ya.
Oğlum hiçbir şey yemedin, yesene şunlardan.
Anne fullledim, bitti kapasite, doldum ya.
Büyüklere karşı gelinmez öyle. Sen ne saygısız olmuşsun ya.
Durun bir saniye arkadaşlar,
Hadi ye.
Babaanne vallahi zorlama, yiyeyim.
geliyorum birazdan.
Genç.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar ve ben de yani videoyu nasıl bir yerde durdurup şeyi Mobizen kaydını başlattıysam yani şuraya bakar mısınız? Resmen tuvaletin <laughs> kapısını çekiyor. <laughs> Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere başka videolarda. Sizi seviyorum. Bay bay. Dikkat edin. Yani dikkat edin niye diyorsam artık ve videoyu yanlışlıkla ileriye sardım. <laughs> Bu sefer de Aykut Elmas gözleri kapalı. Her neyse, görüşürüz.